Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Retinitis pigmentosa, halk dilinde tavuk karası hastalığını yaşayan biri olarak bugün sizlere Stargardt hastalığını anlatacağız arkadaşlar. Bu hastalığı Hasan kardeşimle birlikte sizlere paylaşacağım. Retinitis pigmentosa hastalığının bir varyansı olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Hasan, 25 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum, Stargardt hastasıyım. Bugün sizlere Stargardt hastalığını biraz tanıtacağız. Evet, Stargardt hastalığı arkadaşlar, 1970'lerde Alman Profesör Doktor Stargardt'ın bulduğu bir hastalıktır. Kendi adını vermiştir. Stargardt hastalığı tavuk karasının retinitis pigmentosa hastalığının bir uzantısı diyebiliriz. Yani onun dallarından biri diyebiliriz. Stargardt'ta tam körlük yoktur arkadaşlar. Merkez bozuk olup çevre iyi olur. Yani Stargardt hastalığında çevre çoğu iyi olur. Tavuk karasına nazaran hayatlarını daha iyi idame ettirebilirler. Stargardt'ta 6 tane gen vardır bozuk gen arkadaşlar. En tanındığı da ABCA4'tür ki 5 kişinin 4'ünde ABCA4 çıkıyor arkadaşlar. Ben ABCA4 değilim. Benimki PROM1 diye bir gen. Bizimkinde biraz daha hızlı ilerliyor. Benimki de aynı şekilde merkez bozuk. Yanlar biraz daha iyi. Ama tabii Stargardt ABCA4 hastaları çok daha iyi durumdalar ki araba süren, motosiklet süren de çok tanıdığım var. Stargardt hastalığında da arkadaşlar karıncalı görme, puslu görme, yani güneşte zorluk, akşam zorluğu gibi sıkıntılar oluyor. Ama tavuk karasındaki gibi çok rahatsız etmiyor. Yani Stargardt hastalığında gece iyi, gündüz iyi problem pek olmuyor. İkisinde de ortalama aynı görüyorlar. Güneşte daha tabii ki çok sıkıntı yaşıyorlar. Uzak, puslu oluyor ve yazı okuyamıyorlar arkadaşlar. 13-14 yaşından itibaren ya gözlük kullanıyorlar ya da hiçbir şekilde yazı okuyamıyorlar arkadaşlar. Yani araba sürüp de yazı okuyamayan çok tanıdığım var, size öyle diyeyim Stargardt hastası. Ve şu an henüz bunun bir tedavisi yok. Ben 2019'da kök hücre ameliyatı yaptım, bir işe yaramadı. 2014'te akupunktur yaptırdık, bir işe yaramadı. Çeşitli gıda takviyeleri, ilaçlar kullandık, hiçbiri bir işe yaramadı arkadaşlar. Yani şu an Türkiye'de bulunan hiçbir tedavi tedavi değildir. Deneme aşamasıdır. O yüzden gözünüzü elletmeyin. 3-5 yıl içinde tedavisi çıkacak. Bunu bekleyin arkadaşlar. Bugün sizlere Stargardt hastalığını tanıtmaya çalıştım. Bu videoda emeği geçen Buket Koç ablama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Arkadaşlar sizlerin de gördüğü üzere Hasan kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Stargardt hastalığı merkezi kapalı, çevresel görüşlerinin açık olduğunu söylüyorlar.
Yani retinitis pigmentosa hastalığında da merkez kapalı oluyor, çevresel görüş açık oluyor bazı kişilerde ama bazı kişilerde de merkez açık, çevresel görüş kapalı oluyor arkadaşlar. Ben gen testi yaptırmaya gittiğimde doktorum bana Stargardt olabilir misin diye sordu. Çünkü benim gece görüşlerim sıfır değil, merkez görüşüm kapalı, çevresel görüşüm açık olduğu için böyle bir durum söz konusu olabilir dedi. Ama doktor muayenesinde bunun teşhisi kesinlikle ama kesinlikle konulabiliyor. Bana da bu teşhis konulmadı arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tavsiye ediyorum ki genetik testinizi mutlaka yaptırın. Hangi geninizin mutasyona uğradığını öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Stargardt hastalığında en yaygın olan gen ABCA4 genidir. ABCA4 genine sahipseniz eğer bu gene sahip olan kişiler duran bir durum seyreder. Örnek verecek olursam 8-9 veyahut da 10'lu yaşlarda ergenlik çağında ki bu hastalık genel olarak erken yaşlarda ortaya çıkar. Bu hastalık o yaşlarda ortaya çıktıysa eğer %10 seviyelerine kadar görme seviyesinin düştüğünü varsayarsak 40 yaşına geldiğinde %10 görmeye devam eder arkadaşlar. Çocukluğumdaki gibi görüyorum derler. Ama PROM1 geni için maalesef ki aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Retinitis pigmentosa hastaları gibi ilerleyen bir süreç içerisine girerler. 25 yaşında bu hastalık çıktıysa eğer %20'lere kadar düşen bir görme seviyesi varsa %20'den de gerilemeye devam edebilir arkadaşlar. Onun dışında gece ve gündüz görmelerinin aynı olduğunu söyleyebilirim. Gündüz görmede sıkıntı yaşayabilirler. Güneş hassasiyetlikleri olduğundan dolayı uzağa görmede buğulu görme, puslu görme gibi ciddi sorunlar yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Ve bu hastalığı yaşayan kişilerde istisnai durumlar hariç %100 körlük diye bir şey yoktur arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar vitamin kullanıyorsanız eğer kullandığınız vitaminlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aşırı A vitamini yüklemesinde gözün arkasındaki hücrelere zarar verebiliyorsunuz. Onun için mutlaka test yaptırın. Vitamin değerlerinizi öğrenin arkadaşlar. Ve arkadaşlar ABCA4 geninin gen analizi yapılmıştır. Hatta ilk gen analizi yapılan genlerden biridir. RP65 geninden bile önce gen analizi yapılmış. Gen içerisindeki yapı, kodlar ve tedavisi bulunmuştur. Ama ABCA4 geni çok büyük olduğundan dolayı viral vektörlerle göze yerleştirilemiyor. 2-3 parça halinde vektörlerle sağlam oluşturulan gen göz arkasında bir bütün haline getirilmesi gerekiyor. Umut ediyorum ki arkadaşlar ilerleyen süreçlerde de bu bir çözüme ulaşılacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar gözlerimiz gerçekten ciddi anlamda çok hassas. Retinitis pigmentosa hastalarında da, Stargardt hastalarında ve diğer hastalık gruplarında da arkadaşlar Gözlerimize dokundurma konusunda defalarca düşünmeliyiz. Gerekli bütün araştırmaları yapmalı ve gözümüze uygulanacak tedaviyi ona göre seçmeliyiz arkadaşlar. Çünkü bazen ciddi anlamda olumsuz reaksiyon gösterebiliyor. Hasan kardeşimiz de aynı şekilde maalesef ki ama maalesef diyorum, kök hücre tedavisi hiçbir şekilde olumlu sonuç vermemiştir. Tam tersine gözlerinde batma oluştuğunu söylüyor. Akupunktur olmuş, hiçbir şekilde olumlu sonuç elde etmemiştir arkadaşlar. Ve buradan tekrar Hasan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlar bizler bu hastalığı yaşıyoruz. Birbirimize her konuda yardımcı olmalıyız. Bilgi alışverişinde bulunmalıyız. Fikir alışverişinde bulunmalıyız. Edindiğimiz tecrübeleri paylaşmalıyız. Çünkü bazı kişiler için gerçekten ciddi anlamda çok yardımcı olabiliyor. Ve karar verme konusunda onlara destek olabiliyoruz arkadaşlar. Ve Hasan kardeşimiz Temmuz ayında evlenecek. Rabbim nasip ederse eğer Allah'ım hayırlı, huzurlu bir evlilik nasip etsin. Sağlıklı, sıhhatli evlatlar nasip etsin. Arkadaşlar bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Göz problemi olan kişiler, aynı zamanda engelli kişiler ciddi anlamda iş bulma konusunda çok zorlanıyor. Hasan kardeşimiz de bu kişilerden biri. Tuzla'da oturuyor arkadaşlar. Bu konuda yardımcı olabilecek birileri varsa eğer yorumlar kısmına yazarlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olur ve like atarsanız, bildirim zilini de açarsanız eğer çok sevinirim. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler, iyi günler diliyorum arkadaşlar.